Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Arkadaşlar kaç gündür oğlum hiç oynar video atmıyorum ya. YouTube'a hiç video atmadım arkadaşlar. Niye? Onu da açıklayayım hemen. Arkadaşlar işe başladım ya. Oo. Abiniz işe başladı. Şantiyede götüne vurduruyor. Evet.
Adam sekiyorlar.
İnşaata başladım arkadaşlar. Ondan YouTube'a video atmayı çok zor yapıyorum ama gün gün her gün bir tane atabilirsem atarım. Eve gelince falan <laughs> atmayı düşünürüm. Bir oyuna falan girerim. Atarım. Ne zaman olursa olur işte. Ne zaman yüklenirse. Neyse. Bugün Ice Cream. Yani katil dondurmacı. Arkadaşlar bugün sizlerle katil dondurmacı oynuyoruz. Evet. Siksen bilme. Hiç bir kere bile oynamadım. Videolarını gördüm, şeylerini gördüm ama bir kere bile oynayasım gelmedi. Bir kere bile oynamadım, öyle bir şey değil. Neyse let's go diyelim. Let's go demeden önce kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın, yorumlar kalp bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi let's go. Başlayalım. Siksen bilmiyorum. Aa dur, ghost, ghost, ghost. Heh. Evet.
Yozgat yarra, Yozgat yarra. Evet abi, Yozgat yarra, Yozgat yarra. Gel abim gel, Yozgat yarra. Gel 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 gel. Yozgat yarra, Yozgat yarra. Evet abi, Yozgat yarra, Yozgat yarra.
Neydi lan ona? Dondurdu. <laughs> Dondurma olarak onu da yalarız artık. <laughs> Boştur. Aa iplik var. Ne yapacağım ipliği? Alabiliyor muyuz ipliği? Oh yeah. İplik. Bakalım ipliği. Kayalım bakalım. Ne diyor? Saklanmamız mı gerekiyor? Ne oluyor?
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Abi şarkım çok güzel. Duygulandırdı ama artık arkadaş. Çok seksi bir şarkı söyledi. Heh, alamadım. Şimdi koyalım. Elmayı verdi. Tut elmayı. Sekse devam. Oh yeah.
Nereye gidelim? Şimdi değil canım. Evet. Kafeteryada neler var neler. Kapı kapandı.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones.
Kes lan!
Some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Geliyor sanırım ya. Ne oluyor, ne gülüyorsun amına kodum? Kapı iptal. Ananı bacını sikeyim. Gel gelme gel. O nasıl işte geliyor da. Çalıştı. Bizi bekliyor galiba. Ne oluyor lan? Geldi amına koydu. Ananı sikeyim. Arkadaşlar video bu kadar. Neden diye soracaksanız bu oyunda bayağı reklam çıkıyor ya. Nasıl desem, bir şeye başlatıyorsun reklam çıkıyor. Oyundan giriyorsun reklam çıkıyor. Ölüyorsun reklam çıkıyor. Böyle olamaz ya. Adam bizi sekse boğdu. Arkadaşlar başka bir oyun oynayacağım. Bunu da atacağım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz beğendikçe ben daha çok gaza gelirim. Daha çok gaz, o gazla, o gazı biraz yaydırmak için, sağa sola tutuşturmak için
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
beğenmeniz lazım. Video atmam lazım benim de. Allah'a emanet olun. Bye.